Yaptığımız sihirli yolculuğumuz umutsuz bir uçuşa dönüyor. Tüm bu tehlikelerin arasında keşfedilmeyi bekleyen harikalar olduğuna inanmaya ve bunu umut etmeye devam etmek zorundayız. Daki gizemli köşelerine bakıyoruz. Eğer evreni anlamak ve köşesine ulaşmak istiyorsak, atlamamız gerekiyor. Burası uçsuz bucaksız. Ama bakın, Bellerophon gezegeni. Kendi güneşine öyle yakın ki keşfedilmiş olması bir mucize. Sorun dünyadan bu kadar uzaklıktaki gezegenleri göremiyor olmamız. Komşu yıldızların parlaklığında saklanıyorlar. Ama gezegenlerin yıldızları üzerinde küçük bir yer çekimi etkileri var. Bu minik hareketleri trilyonlarca kilometre öteden ölçebildiğimizde onların var olduklarını kanıtlayabiliriz. Bellerophon'u da bin dokuz yüz doksanlarda bu şekilde bulduk. Ve uzaktaki yüzlerce gezegenin keşfi için kapılar açıldı. Dünyadan altmış beş ışık yılı uzaklıkta. Bu parlak yıldıza bağlanırsanız Hitler'in Berlin Olimpiyatlarındaki televizyon yayınının sinyallerini alabilirsiniz. Sonra dünya hiç var olmamış gibi. Buranın ötesinde yaşayan uzaylıların bizim orada olduğumuzdan hiç haberleri olmayacak. Tek şey, inanılmaz derecede siyah. Arkasındaki yıldızları karartıyor. Yok oluşun yüzüne bakıyoruz. Dev bir yıldızın kalıntıları. Bir kara delik. Bir beyaz cüceye veya pulsara büzüşmek yerine çekmeye devam ediyor. Ve o kadar küçülüyor ki çok yakınından geçerseniz dönüşüyor. Artık bunun niye bir kara delik olduğunu biliyoruz. Çekim gücü öyle şiddetli ki ışık bile ondan kaçamıyor. Bu asteroid katı bir kaya yığını. Ama esneyerek açılan deliğe doğru sürükleniyor. İçeride bildiğimiz anlamda madde yok. Zaman ve mekan yok. Orada tüm fizik kanunları çöküyor.
Asteroid gitti. Gerçek o ki nereye olduğunu kimse bilmiyor. İnsan anlayışının sınırlarındayız. Galaksimizde dolaşan milyonlarca kara delik olabilir. Belki gökyüzündeki yıldızlardan çok daha fazla. Ama onları ancak artık çok geç olduğunda görebiliriz. O kadar geriye gidiyoruz. Bu doğru bir şey gibi görünmüyor. Patlayan bir galaksi. Bu ölçekte bir patlamayı yaratabilecek kadar büyük olan tek şey bir başka galaksidir. Dünyanın sonu gibi görünüyor. Ancak biz işlerin hiçbir zaman o kadar basit olmadığını biliyoruz. Bu galaksi ölmeyecek, yeniden doğacak. Yeni bir şekil, hatta belki de yeni yıldızlar. Toz ve gazların çarpışmasından meydana gelen sürtünme, yeni yıldızların doğuşunu tetikleyen şok dalgaları yaratıyor. Bu kaosun içinde bir düzen var. Sınırsız çeşitliliğin